Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Ben Eda, sınıf öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Zeynep Nida, sınıf öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Mert Muhammed Uzunkaya. Bu gruptaki en genç oyuncu benim. Ahi Evran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bundan daha öncesinde Alaşehir Belediye Tiyatroları'nda oyunculuk yaptım. Güzel anılar biriktirdim. Tiyatro aşığı ve sanatı çok seven bir insanım. Bu yaşımda da bu yerlerde olmak, böyle güzel bir seyircinin karşısında olmaktan gerçekten onur ve gurur duyuyorum. Buradan bir kişiyi anmak ve ona selam göndermek istiyorum. Beni bu tiyatro işine alıştıran, bu tiyatro işinde yanımda olan Abdullah abime buradan çok teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Oyunumuz saf atsal olarak böyle saf, masum bir aşkı temsil ediyor gibi ama aslında öyle bir şey yok. Birazcık entrikalar, birazcık ters köşe diyebilirim.
Bugün burada sizlerin karşısında olmaktan çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Şimdi ise sırada Yağmur arkadaşımızın yazdığı Aşk Mektubu oyunu var. İyi seyirler dileriz, iyi eğlenceler.
Kaybedersin.
Ne kadar da güzel bir gün bugün ya. Doktor Bülent de gelecekti ama nerede kaldı? Hay Allah. <clears throat> Girin.
Merhaba hocam, beni çağırmışsınız.
Oo Bülent, kardeşim hoş geldin ya. Nasılsın? Ya kardeşim benim.
Hocam yavaş hocam. Yavaş hocam.
Hocam ne oldu koluna ya?
Hocam dün maç vardı da zımba çekip durdular. Kolum sakatlandı.
Buyur hocam buyur. Geçmiş olsun.
Teşekkürler hocam.
Hocam hep böyle şeyler de seni bulur ya.
Gerçekten hocam ya, kaleci olunca böyle oluyor biliyor musunuz?
Nasılsın? Alışabildin mi hastaneye?
Çok şükür alıştım hocam. Her şey istediğim gibi ilerliyor.
İyi iyi. Bunu duyduğuma sevindim.
Hocam siz beni niye çağırmıştınız?
Hocam, siz işinde iyi bir doktorsunuz değil mi?
Tabii hocam, evet.
İyi de bir insansınız.
Evet hocam, utanıyorum.
Güvenilirsinizdir diye de düşünüyorum ama.
Güvenilirimdir hocam.
Hocam, sizden bir konuda yardım istemem gerekiyor.
Tabii hocam, sizi dinliyorum.
Ben birinden hoşlanıyorum.
Aa, kimden?
Bir hastamdan.
Hocam, ah. Ne güzel ne güzel. Peki bunun benimle ne alakası var?
Hocam, duygularımı ifade etmemde bana yardımcı olman lazım. Seninle beraber bir aşk mektubu yazacağız.
Hocam olur mu öyle şey Allah aşkına? Ben ne anlarım aşk mektubu yazmaktan?
Anlamaz mısın hocam ya? Sen doktorluk mesleğini icra eden bir adamsın. Allah için bir tane mektup mu yazamayacağız seninle?
İyi hocam, siz öyle diyorsanız yazarız.
Ha şöyle. Şimdi <clears throat> nasıl başlayayım mektuba?
İsmi ne demiştiniz kızın?
Firuze.
O zaman şöyle başlayabiliriz. Sevgili güzel Firuze Hanım. Saçları ne renkli hocam?
Kırmızıydı.
O zaman...
Aa, Raziye, ne yapıyorsun sen burada? Yani hoş geldin. Hocam.
Hocam yavaş. Ah.
Sen al bu mektubu. En kısa zamanda bitirip biz seninle haberleşiriz, olur mu?
Tamamdır hocam, ben yazıp getiririm size.
İyi günler hocam. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz hocam, kendinize iyi bakın.
Çok gol yemeyin.
Asımcığım.
Efendim?
Sen iyi misin?
İyiyim. Niye iyi olmayacakmışım ki?
Böyle biraz stresli gözüküyorsun.
Yo, bir stresim yok da birazdan hastam gelecek, onu düşünüyordum. Aklımda o vardı. İyisi mi sen git, senle sonra konuşuruz, olur mu?
Kovuyor musun yani beni?
Kovsam gider misin?
Beni. Raziye'ni.
Evet.
Ama ben geri geleceğim.
Sonraki hastayı gönderin.
Merhaba doktor bey.
Hoş geldiniz Ceylin Hanım.
Hoş gördük oğlum. O yanına gelen.
Nasılsınız?
Ha, o yanına mıydı?
O yanına.
Geliyorum bekle.
Yürü kayın. O yanına oturacağım, gözün de görmüyor.
Oturacağım bekle.
Ana belim benim.
Ne oldu Ceylin Hanım? Şikayetiniz neydi?
Vallahi oğlum benim her yanlarıma sızı giriyor. Azıcık işlerim her yanlarıma ağrıyor.
Bunun her hafta bir yeri var.
He?
Ha?
Her hafta doktor. Bir yanlarım ağrıyorum, sen benim işime bir karışma.
Hasbinallah ya. Hep de sizi mi bulur bunlar?
Doğru söylüyorsun oğlum, vallahi nereden buldum ben bunu koca diye?
Hocam müsait miydiniz?
Bu müsaitim hocam, müsaitim. Buyurun size parola yazın, en yakın eczaneden gidip alabilirsiniz.
Aa, yeni ot duydum ya.
Yürü gideriz, daha önce evimize gideceğiz. Bu oğlan da bana hiç bakmadı emmi. Yazdı iyi bir şeyler olur inşallah.
Bilgili adam ne sandın?
Doğru söylüyorsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol amcacığım.
Doktor o doktor.
Ne bileyim?
Bileydi.
Hocam, halledebildiniz mi bizim işi?
Tabii hocam tabii, buyurun yazdım mektubu.
Çok teşekkür ederim hocam. Buyurun buyurun oturun.
Gelin gelin.
Ah. Vallahi sen olmasan ne yapardım bilmiyorum. Da senden bir konuda daha yardım istemek zorundayım.
Sağ ol. Tabii hocam, buyurun sizi dinliyorum.
Bu mektubu ben veremem. Senin vermen lazım.
Hocam olur mu öyle şey Allah aşkına, ben nasıl verebilirim?
Ya hocam, buraya görüşüme gelen bir hastaya benim aşk mektubu vermem icap eder mi? Bunu sizin vermeniz lazım.
Doğru diyorsun hocam. Tamam ben vereyim. Ama bir sorunumuz var.
Ne?
Hocam şimdi ben mektubu vereceğim. Ama benim yazdığımı zannederse?
E sen yazdın.
Hocam bunu demiyorum Allah aşkına. Tamam ben yazdım. Ama sizin adınıza yazdım. Yani aşık olan kişiyi ben sanarsa?
Doğru diyorsunuz hocam. Buna bir çare bulmak lazım.
Tabii ki de hocam.
Aa buldum. Bu fotoğrafı senin mektubun arasına sıkıştırırız. Bu sayede aşık olan kişinin ben olduğumu anlar.
Peki ne zaman vereceğim hocam?
Haftaya çarşamba günü saat 12'de ben kendisini randevuya çağıracağım. O zaman kendisine verirsiniz, olur mu hocam?
Tamam hocam, anlaştık.
Hocam çok teşekkür ederim. Gelin. Ya gel.
Hocam yavaş yavaş. Hocam hocam yavaş.
Oy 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 ölem sana be, ölem.
Hocam yavaş. Yavaş hocam. Öbür kolum da gitti.
Hocam.
Görüşürüz hocam.
Dikkat et kendine hocam.
Plan öyleydi.
Sonunda bir gün daha bitti ya.
Diyarbakır yoluna ne Diyarbakır yoluna, doydum düştüm toruna ne doydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna ne bu sevdalar boşuna. Belalım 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 belalım.
Ya abla, Allah'ını seversen ya biraz şey yap. Gözünü seveyim ya, ben burada bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Sen orada ayıp oluyor ya.
Tamam doktor bey, çıkıyorum zaten. Ay alıyorum. Şey, Asım Bey doktor evladım.
Buyurun abla.
Şey verecektim.
Ya abla Allah için sonra verirsin, tamam şimdi işim gücüm var.
Ya bir şey verecektim.
Abla hastam gelecek.
Yani çok da meraklıyım meymenetsiz suratlı.
Hasbinallah ya. Neyse neyse. Bugün Firuze gelecek. Ne ismi? Nasıl? Hiç de anlamam böyle şeylerden ya. Neyse. Ay. Saat de 12.30 oldu ama herhalde işi uzadı. Gelin.
Merhabalar Asım Hocam.
Hoş geldin Firuze.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Buyurun oturun.
Teşekkürler. Bu arada hanıma ne oldu Firuze derken?
Ya dalgınlığıma geldi, özür dilerim. Nasılsın son görüşmemizden beri?
Daha iyiyim ama verdiğiniz ilaçlar bende birazcık uyku yapıyor.
Öyle mi? En iyisi ben sizin kalbinizi dinleyeyim.
Kalbimi mi dinleyeceksiniz?
Aa, ciğerinizi yani, pardon. Garip bir ezgisi var.
Neyi?
Garip fakat insanın içine huzur veren bir şey bu.
Ya vay utanmaz vay. Yetmedi mi doktorun çapkınlıkları?
Sanki bahar gelince insanın içi kıpır kıpır olur ya. Öyle bir şey işte.
Ya doktor doktor değil, edebiyatçı sanki. Başını Raziye Hanım'ın öne çekiyor.
Yeterli mi Asım Bey?
Siz de geçen kaç ömür yeterli olabilir ki?
Çok naziksiniz, teşekkürler. İlacımı yazın, ben gideyim artık.
Tabii. Şöyle vereyim. Arveles yazdım size. En yakın. Hatta benim yandaki kızdan da alabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz Asım Bey.
Merhaba Firuze Hanım.
Merhabalar.
Buyurun, size bir mektup verecektim.
Neden?
Az ileri okuyun, o anlarsınız zaten.
İyi günler.
Görüşürüz.
Bülent Hocam. Ne kadar sık karşılaşıyoruz değil mi? Ne hikmetse.
Evet, çok sık karşılaşıyorsun. Asım Hoca'nın yanına gelirim hep böyle sohbet için.
Belli belli Asım Hoca'yı bayağı sevmişsiniz de. Az önce giden hastaya ne verdiniz? Asım'ın hastası değil miydi o?
Ben az önce hastaya bir şey vermişim. Hem de şu kırık ellerle. Allah aşkına olur mu öyle şey?
Siz niye bu kadar telaş ettiniz? Koskoca doktor halinizde aşk mektubu verecek haliniz yok ya.
Aşk mektubu mu? Ben doktor adamım. Ne işim olur aşk mektubuyla? Hem de Asım Hoca'nın hastasına.
Aa! Allah. Bülent! Raziye! Ne işiniz var burada sizin?
Ters oldu, ters.
Raziye! Bülent! Ne işiniz var burada sizin?
Hiç, ikimiz de seni görmeye geldik de kapının önünde karşılaştık.
Evet öyle oldu Asım Hocam.
Aa iyi iyi. Ay ben de özlemiştim.
Doktor! Doktor!
Gene ne oldu Ceylin Hanım?
Dur lan şuradan! Vurma lan!
Ne bağırıyorsun be?
Gör şu yanlara gidiyor.
Geliyorum işte.
Gelemedi.
He ne oldu gene?
Ne oldu mu var lan? Bana ilaç verdin, hiçbir işime yaramadı. Ağrılarım şiddetlendi.
Ne zaman dindi ki?
Geçin bir daha muayene edelim sizi.
Yok, ben muayene falan istemem. Zaten başıma yıkmaya geldim seni.
Bir ayağın çukurda. Nereye yıkıyor?
İstediğim yeri yıkar. İstersen Afyon Kalesi'ni yıkar. Sana neymiş?
Gel be, o kadar yoldan gel. Oturan biraz.
Her yerde oturuyorum, ben anlamadım ki. Evde oturuyorum, işte oturuyorum.
Dırdırından kurtuluyorum işte.
O zaman öyle kurtulalım.
Ya bir dakika bir dakika, kesin tartışmayı. Sen az önce ne dedin bakayım bir daha söyle.
Şu herif var ya, şu herif bana ilaç verdi, hiçbir işime yaramadı.
Hanım hanım, şu herif dediğin adam bu hastanenin en iyi, en ağrı kesen doktorlarından bir tanesidir.
Kesmemiş işte.
O sizin sorununuz. Aynı zamanda benim kocamdır.
Kocam mı? Bir dakika bir dakika. Siz evli misiniz?
He ya, hem de 5 yıldır evli.
Bülent karıştırma şimdi.
Evliysek evliyiz, ne var?
Siz başkası için bana aşk mektubu yazdırdınız.
Bir dakika bir dakika, ne? Ne mektubu? Ne aşkı? Ne diyor bu adam?
Bağırma kulağımın dibinde kız.
Bağırırım. Aldatılmışım burada.
Ben mi aldatıldım?
Ya hayatım, Allah için inanma şu adama.
Bana hayatım deme.
Ya Raziye Hanım, ben de ayıp ayıp şeyler duydum bugün bu odada ama.
Ne duydun Zeliha, çabuk anlat.
Kuş olup uçuyordum sizi görünce, diyordu Asım Bey.
Demek kuş olup uçuyordun.
Vallahi kuş olup uçmuyordum, ben dümdüz yürüyordum.
Siz anlatırken demediniz mi siz hiç bana?
Kalbi.
Böbreğim.
Evet hanımefendi evet. Kalbim avcumdaydı yazıyordu.
Yanlış anladım, ben kalbim ağrıyor.
Bu mektup ne demek doktor bey? Ne demeye çalışıyorsunuz siz?
Bakın yanlış anlıyorsunuz. Ben yazdım ama Asım Hoca için yazmıştım.
Ne demek Asım Hoca için yazmıştım?
Ya.
Bir dakika bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım. Mektubu Asım mı yazdı, Bülent Hocam siz mi yazdınız?
Ben yazdım ama Asım Hoca için yazmıştım.
Bülent hocam sen yazmışsın işte. Sen niye burada insanlara yalan söylüyorsun? Utanmıyor musun?
Evli barklı adama iftira atıyorsun.
Ne kadar ayıp bir şey ya. Ben 3 yıldır evliyim.
Ben de 2 yıldır evliyim.
Hastane hastane değil, Müge Anlı sanki.
Bakın ben yapmadım, anlamıyorsunuz.
Ha Bülent, bu işten kurtuluşun yok. Sen yapmışsın işte.
Bakın asıl masum olan benim. Hatta bir şeyin içinde fotoğraf da vardı. Bakabilirsiniz.
Fotoğraf falan yok içinde.
Fotoğraf mı? Bunu Asım Bey'in kapısının önünde buldum.
Bakayım o fotoğraftaki kimmiş? Asım bu sensin.
Yok kız, benzemiyor. Cemil olabilir mi Cemil?
Suat.
Orhan?
Ne saçmalıyorsunuz? Asım işte.
Bilemedim kim?
Körsün lan sen.
Tamam. Fotoğraftaki benim. Ben yaptım. Ama bir sorun. Sorun. Niye yaptın diye bir sorun.
Niye yaptın?
Niye yaptın?
Tabii siz her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir adamın birden fazla kadına aşık olmasına şiddetle karşısınız ama.
Gel buraya!
Herif ne oldu hindi ben hiçbir şey anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım da. Tiyatro bitti. Akşama ne yapıyor?
Badılcan pişireceğim.
Yine mi yok? Yine mi yok?